Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videom olabilir ama olsun. Şimdi arkadaşlar kulüpte değilim. Kulüp oluşturalım. Brawl. Dur hemen şöyle bir kulüp oluşturalım. Brawl. Brawl YouTube yazalım. YouTube yok. Brawler lar. Arkadaşlar tutmaz öyle. Brawl Star. Aynen iyi. Gereken kupayı 1500 çok iyi bence. 1400 kalsın. Açık. Arkadaşlar bu kulübe gelmenizi beklerim. ID'mi şöyle göstereyim. Gelmek isteyenler, arkadaşlık isteği atmak isteyenler atabilir. Savaşçılarımı göstereyim. 32 karakterim var. Emzi falan. Arkadaşlar Surge daha yeni çıktı. Yarım bir hafta olacak işte. Çıkmayan karakterler bunlar arkadaşlar. Şimdi hesaplarımı tanıtacaktım bugün size. Diğer hesaplarımı tanıtayım hemen. General diye bir hesabım var. Şimdi burada General bu benim kuzenim işte burada. Şimdi girmesini bekleyelim. Arkadaşlar işte bu. Bunda Spike. Spike'ı ben çıkarttım. Sen değil, kuzenim çıkartmıştı. 4-5 aydır hesap bende yaklaşık ama başka birisi de giriyor, kuzenim. Ya kuzenim giriyor aynen. Kuzenim arkadaşı telefondan bazen oynuyor. Bunu da hemen kulübe getirelim. Girelim buraya. Hemen NSV. Buradan buraya gelelim. Arkadaşlar bunun karakterleri bende yok. Benim karakterlerim nerede olsa onda yok. Bugün ilk video olduğu için diğer bir tane kendi emeğimle onu da kastım. O ama düşük. Hemen şuradan giriş yapma alanına. O düşük kupalarda 1692. Şöyle şuradan bu kalsın şimdilik. Arkadaşımın hesabındayım. Bunu da 1700 yapalım, çıkalım bu hesaptan da. Hadi arkadaşlar birinci olmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar 10 abone oldum. Şimdi arkadaşlar 10 aboneye kadar günde iki günde bir video atacağım. 10 15 abone oldum, 20 abone olduktan sonra her gün bir video gelecek. 100 abone olduktan sonra her gün iki video gelecek arkadaşlar. Oyun önerin, o oyunlardan da oynarım. Ölmek istemiyorum. Hayır, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ölmedim.
Gel gel. Ben şimdi arkadaşlar şunu öldüreceğim. Gel. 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 Okey, gelsin oğlum. Arkadaşlar El Primo'nun bu özelliği çok kötü bir şey. Bu hesapta yüke gerek yok da NSFB'de arkadaşlar çok var. NSFB'de kasılıyor. Ya arkadaşlar nasıl ölürüm ya? Şimdi ölmeyeceğim ama. Artı bir aldık mı aldık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu öyle ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Böyle şimdi son elim olsun. Hadi bu el kazanayım. Arkadaşlar bu hesapta kutu biriktirelim mi? Arkadaşlar aynen full bu hesapta oynayacağım. 3 gün boyunca falan. Kutu açılımı yapacağım hadi bunda. 5-10 tane kutu biriktiririm. Pazartesi gelmesini bekliyorum bu kutu açılımının. Pazartesi gelmezse salı gelir. Salı gününe kadar 2000 yapacağım. Arkadaşlar ne zaman gelir bilmiyorum yani. İşte sabaha kadar bugün oynarsam o kadar da değil. Akşama kadar şarjda marzda oynarsam olurum. Yarın akşam gece atarım videoyu. Bu video şimdi yaklaşık bilmiyorum kaç saate gelir ama videolarım bir de arkadaşlar 10 ya da 15 dakika olur geçmez. Oyun videoları çekeceğim. Ama yine siz ne derseniz onu çekerim. Gel. Şimdi birincilik geliyor. Ama adam kendisi öldü. Bir numarası. Arkadaşlar 5 dakika daha 10 dakikaya kadar 5 dakika daha bunda kupa kasalım. 1800'e gidelim. Bugün ben 1800 olamasam bile 1750 olacağım arkadaşlar. Ulan ben bunu niye aldım? Salak mıyım ya? Of. Kutu açılmış şey yapacaktık ama o kutu sayılmaz. Şimdi görev yapalım. Görevler. 8 maç kazan. Bunu oynayalım hemen. 2 maç kazanalım hemen. 6 maç kazanmışım. Şöyle arkadaşlar 10 dakikada videoyu tam 10 dakika 30 saniyede kapatacağım. Videoyu yayınlamaya çalışacağım. Arkadaşlar ben bunu pazartesi yayınlamaya çalışacağım bu videoyu. Çünkü 2 günde bir atacağım dedim ya. Aynen.
10 aboneye bekliyoruz şu an. 10 abone günde her gün bir tane. 20 abone günde 2, hayır 10 abone günde nasıl lan unuttum. İşte arkadaşlar ben videoya bakarım. Oo, 8 kişi kalmış. Bul kolay, bul kolay. Bence hiç de kolay değil. Şu an 6 dakika 30 saniye. Gel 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 abim lütfen gel. Lan gelme gelme gelme. He aldım. Gelseydin iyi olmuş. Abi bir kişi daha öldürmem lazım. Öldürürsem çok iyi. Tamam. Gittim ama. Tamam arkadaşlar bir maç kazandım. Şimdi bloğu da alalım. Tamam o yük kalsın, bir tane yük bir şey olmaz ama alalım yine. Yiğit gel Yiğit. Yiğit gel Yiğit. Yiğit onları alacaksın ama öleceksin. Arkadaşlar iki maç, arkadaşlar iki maçta artı iki maç oynayalım, artı 20 aldım. Güzel. El Akif. Akif. Sevgi saygımız ama seni öldürmek zorundayım. Oo 100 jeton. 100 jeton geldi. Bir kutumuz birikti arkadaşlar. Büyük kutu. Bir karakter çıkacağına eminim. Şimdi 1800'de bir kutu daha gelecek. Dynamike'a kadar kasacağım arkadaşlar. 2000 kupaya kadar. 2000 kupaya kadar kasmak istiyorum. Bu hesapla yarından sonraya kadar 2000 olursam güzel. Bu hesabı sizlerle 5000 yapacağım. Sizlerle ama kendim yapmayacağım. Sizin. Akif Tu Ali. Lan Akif değilmiş, Ali'ymiş. Lan Ali ne yapıyorsun? Beni öldürme, yazıktır, günahtır ya. Ali ya. Piper güzel karakter uzakta vurunca. Arkadaşlar tam 30 saniye olunca, 20 saniye, 10 saniye olunca şey oluyor. 2 dakikamız kalıyor. 20 geçiyor şu an. 10 saniye sonra. Hadi abi ya. Bir kutu daha almalıyız. Jeton 500 jeton gelecek. Barley ölmek ister misin? Demek ki ölmek istiyormuşsun yanıma geldiğin için. Aynen öyle. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar yarın pazar yine bir video atabilirsem atmaya çalışacağım ama atabilmezsem atamazsam. Hayır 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 hayır. Ulan niye boşuna kullandım? Hadi bir kişi ölsün. Tamam arkadaşlar bir 500 jeton daha gel. Sen akıllı mıydın lan robot? Vurma beni. Arkadaşlar görüyorsunuz işte.
İlerliyoruz. Şu jetonu alalım. Lan orayı kullanmayacaktım ya. Rastgele kullanırsanız böyle. Arkadaşlar 3 el oynadım. 3 elde 30 güzel. 4 el oynadım aslında da söylemiyor. Hop 500 jeton daha. 1, 2. Bunda da mega'ya kadar kasarsak iyi olur. Kasamazsak da sağlık olsun. Arkadaşlar orada süremiz bitiyor arkadaşlar. Ben bir görevlere bakayım. Şu görevi değil. Aynen arkadaşlar, bu görevini yapacağım. 10 saniyenin kaldı. Arkadaşlar görüyorsunuz işte bu hesabı 2000'e kadar kasmaya çalışacağım. Yarın akşama doğru bu videonun atacağım. Yani bu video değil, diğer videoyu.